Ben size bugün kedi dilinden tiremisu yapıyorum. Bir adet yumurtanın sarısını tencereye alıyorum. Bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Bir bardağı da süt ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Kaynayarak karıştırarak pişiriyorum. Kaşık unu söylemeyi unuttum.
5 yemek kaşığı un.
Pişti. Şimdi bir paket vanilya ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bir kaba alıp soğumaya bırakıyorum. Hayır peynirimi soğuyan muhallebini ekliyorum. İyice iyice karıştırıyorum. Bir paket başka bir kaba 3 arada Nescafe döküyoruz.
Üçü bir arada Nescafe döküyoruz.
Bir su bardağı yavaşça sıcak su ekliyoruz. Bir su bardağı da süt ilave ediyoruz. Kedi dillerini ıslatıp borcama birkaç muhallebi döküyorum. Tuzumu döküyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Hazır, afiyet bal şeker olsun.